Siz çıkın oğlum ya.
Siz çıkın çıkın.
Ali çıktı.
Heh, açıldı herhalde yayın.
Çıkmadı. Hah, gitti. Açıldı mı?
Evet, günün ikinci maçı. Yine çok heyecan.
Günün üçüncü maçı oğlum. Üçüncü maçı.
2-2. 3 değil.
Ha, ikinci maçı. Doğru. Doğru. Biraz ara verdik benim oyunumdan sonra arkadaşlar.
Evet, bir nefeslenme ihtiyacımız vardı.
Şimdi bu çünkü bayağı üst sıraları yakından ilgilendiren bir maç. Metehan Ali ile iç sahada karşılaşıyor. Bir like'larımızı unutmayalım arkadaşlar. Şu an 22.000 kişi izliyor çünkü. Like'ları unutmayalım.
Evet.
Ve bir like var nedense 22 bin kişi.
Abone olmayı da unutmayın.
Abone olmayı unutsanız da like'ı unutmayın en azından.
Tam destek. Yo, abone olmayı hiç unutmasınlar ya.
Birini hatırlayın en azından yani. Zor değil.
Olur.
Evet, bugün bu maça 4 kişiyiz şu an. Tower Rush'ların dünyada en büyük tanınan ismi Evren Sağlam bizle beraber yine. Evet, şu an start yazdım.
Şunları yazsanıza bir.
Herkese tavırlı akşamlar diyorum.
Evet. Evren Sağlam, sesinizde böyle bir mutluluk var. Bunu neye borçluyuz acaba?
Yani bugün şeytanın bacağını kırdık.
Çok şükür, çok şükür. Sizin adınız.
Burak Kaytar gibi bir gamer'ı
Aa, Burak'ı mı yendiniz? Hiç haberim.
4 sene sonra yenebildi ya.
Evet.
evet, artı 18 olduğu için yayına veremedik maalesef.
<laughs> Yayınlayamadık 12'den sonra.
<laughs> Her
Yayınlayamadık. 12'den sonra Burak Kaytar'ın kanalında izleyebileceksiniz.
4 senedir her gün Age of oynayan adam senede bir Age of oynayan adamı yendi.
Onu
Bir defa da olsa.
OnlyFans'da vereceğiz o oyunun görüntülerini.
Burak Kaytar, bu iddianızı güzel bir atasözüyle gelebilirsin. Süslemek isterim. Bahane göt gibidir. Herkeste bulunur.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi biraz şeyden bahsedelim. Erdal Gürses, size soracağım bu soruyu. Sizle devam etmek istiyorum. Metehan'ın Maya tercihi hakkında ne düşünüyorsun? Ne planlamış olabilir sence?
Yani iki planı olabilir. İkinci çağda kartal kafayla gitmek ya da üçüncü çağa geçip okçuyla gitmek.
Peki 2'de okçuyla gitmez mi? Bence 2'de okçuyla gidecek gibi geliyor.
Ben ikide okçuyla gideceğini sanmıyorum.
Sen ne düşünüyorsun Evren Sağlam, Sayın Evren Beyciğim?
Valla Metehan gidebileceği en hızlı sürede gidecektir diye düşünüyorum. Bu milisle olur, köylüyle olur.
Evet.
Geyik sürerek bile olabilir yani orada Ali'nin kafasını karıştırıp geyikle.
Hindiyle gidebilir.
Hindiyle gidebilir.
Doğru. Ben ama okçuyla gideceğini düşünüyorum. Burak, senin tahminin nedir? İlk iki çağ ile alakalı özellikle.
Bence önce kim saldırır konuşması yapalım mı?
Yapalım, yapalım. Siz evet bahisleri alıyorum. Tabii bu şey bir bahis.
Ben Metehan'ın saldıracağına adım kadar eminim.
Yani önce Metehan
Evet, Evren Sağlam evet sonunda oyunu öğrenmiş gerçekten. İkinci kez kanıtladı. <laughs> Bence de Metehan saldırır çünkü.
saldıracak. Ben bir sürpriz olup şimdi şeyin ırkı ne? Gürcü. Gürcü'yü de en iyi sen biliyorsun Evren Sağlamcığım.
Sever.
Gürcü güzel bir ırk. Yani avantajları var. Tabii biraz late game'de daha çok avantajı var. Savunma ırkı.
Early'de Maya biraz daha güçlü görünüyor.
Evet.
Oyun alırsa sanki Ali durulamazmış gibime geliyor bu maçta.
Bakalım. Yani ne kadar gecikirse Ali'nin o kadar işine gelir gibi geliyor bana ama tabii.
Çünkü şeyin neydi o Gürcü'nün atları? Onlar devreye girerse, atlar devreye girerse şeyde onu geçebilecek bir birim yok Maya'da.
Monfa. Atlar kaçar.
Çünkü hani çok teber meber basmak zorunda kalacak. Bakalım, bakalım. Şu an
Gürcü'nün kulesi de delici hasar veriyor bu arada. Tower rush için uygun bir ırk.
sıkıntı bak işte Gürcü'yü bilmiyorum ben maalesef. Biraz map'leri değerlendirelim. Şöyle bir baktığımız zaman Metehan'ın map'ine yani böyle sağ tarafı çok açık. Sol tarafı bayağı safe. Kapatması gereken iki kanat var. Ali'nin map'ine baktığımız zaman Ali'nin de bir taraf, hatta iki tarafı çok açık diyebiliriz. Biraz dezavantajlı görünüyor. Altını
Ali katır arabasıyla da şey açıyor tabii. Harita açmaya çalışıyor.
açıyor şu anda. Hindilerle de biraz açtı. Geyiklerini buldu. 3 geyik orada, 3 geyik orada var. Bakıyor. Aa şey çok sıkıntı mesela bak Metehan'ın sol taraftaki geyiklerinin başında kurt bekliyor.
Hmm.
Onları orada kesemez. Onları çekmesi lazım. Atla. Domuz burada. Bir sağda G3 geyiği var. 3 3 6 geyik. Evet. Şu an şöyle bir savaş sisini açıyorum. Metehan'ın bayağı açmış. Tabii daha rakibi bulamamış. Ali de bulamamış henüz. İşçi sayıları eşit. Güzel bir müsabaka. Ali'nin
Metehan'ın köylüsü domuzu ikna etmeye çalışıyordu.
gelmesi için ikna etme sürecindeydi. Evet, şu an Ali nasıl kapanacak çok merak ediyorum.
Abi sol tarafı belli. Sağ tarafı da ağaçtan, yani diğer ağaca kapanırsa
Peki şey, yani o relik tarafını mı kapatsa acaba?
Biraz zor tabii.
Yani hani böyle boydan boya.
Abi bence tepeye bir bina yapıp hani ağaca kadar değil de binadan köşe yapmalı gibi bir şey var.
Evet. Kapanması için önce Eyüzü Besmele çekmesi lazım tabii.
<laughs> O da çok
Yani insan tabii dayak yiyince böyle kötü şakalar da yapabiliyor.
<laughs>
<laughs> evet, kapanmaya başladı. İnce ince.
Ay.
<clears throat>
Şeyden menzile doğru kapanıyor menzilden.
Evet. Mile gidiyor. Mil atıldı. O ağaçtan mile, milden şöyle Town Center'ın arkasındaki eve doğru mu kapanacak acaba? Evet, heyecanla bekliyoruz.
Gibilerinden. Çok kötü map gelmiş ama. Çok açık.
Valla ben şunu biliyorum. Eğer Ali kapanmazsa bence Metehan oyunu alır.
Map'leri 3 kişi olabilir. Biraz büyük map seçiyor Ali. Hani iki mini map değil de 3 kişilik map de olabilir. Çok emin değilim gerçi ama ondan dolayı bu kadar geniş şey vermiş olabilir.
Yok yok, iki kişilik ya.
2 kişilik mi?
Yok ya.
Herhalde. Ya uzaklık o kadar uzak değil birbirine.
Ona bir yerde ona bakabiliyorduk. Yani. Dur. Nereden bakabiliyorduk ona? Heh. Yok, minik açmış. Sağ üstte tik var ya
Minik mi?
Aha.
zurnanın.
Köylüler Town Center'la öldürdü süvariyi. Ali'ninkini. Metehan.
Bu herhalde otomatik gitmiştir ya.
Evet, Ali'nin scout'u yok. Ali ince ince map'in önünü kapatmaya başladı. Bir tane boşluk bırakmış.
Böğürtlenle bir boşluk bıraktı arasında Metehan'da. Hmm.
O ev sur yapan işçiyi ayıklar mı peki?
Yok. Kaçırdı.
Gerçi selam verdi geçti.
Ama o arada boşluk kaldı. Ali orayı fark etmezse sıkıntı.
Fark eder ya, orada bayağı görünüyor yani. Fark etme.
Bakalım.
İşçi sayıları 21. Ali çağa bastı, Loom'a bastı. Metehan henüz çağa basmadı.
Heh, kapattı tamam.
Kapattı. Tarlalara atılmaya başlandı. Evet bak,
Genişten kapanıyor Ali.
Ali sol tarafı ağaçtan ağaca kapatıyor. Böyle çok uzun olacak diye daha mantıklı bir karar verdi bence de.
Ama onu da işte zapt etmesi zor oluyor ya.
Evet. Sıkıntı oluyor.
Geçen oyunda ben bayağı zorlandım çünkü uzun büyük kapandım ya.
Ya abi o kadar kapat. Bu nereye?
Ali'nin işçi nereye gitti?
Map'ten dışarı çıktı. Arenaya geçti.
Ali'nin diğer işçileri nereye gidiyor katır arabasıyla?
Ağaç arkaya gidiyor herhalde.
Diğer taraftan
Ağaç toplamaya gidiyor arkaya.
Diğer ağaca gidiyor.
Orayı açmasın diye götürdü. Güzel hamle.
Evet, Eagle içeri girdi. Evet, şöyle savaş sisinden bakalım. Metehan buluyor şu anda.
Evet gidiyor. Oduncularına gidiyor.
Şu anda kapanmaya yeni başladı.
Altıncılarını buldu.
Evet, altınları buldu. Senin yaptığın gibi tek katır arabasıyla topluyor hem altını hem şeyi, odunu.
Tek.
O yüzden götürdü bence, açılmasın diye değil de.
Aynen.
Hmm,
Bak Eagle bekliyor çilekçilerin başında.
Evet.
Dayağı yedi.
24'e 21. Aa, dayak yedi Eagle.
Sıkışacak şimdi.
Hapse yetişemeyecek.
Sıkışacak şimdi.
Eagle yedi dayağı.
Kaçır oradan. Sıkışacaksın.
Sıkıştıramadı.
hiçbir
Son anda kurtardı.
ha, basamadı şeyleri yapamadı.
Daha niye yapıyorsun ki?
Kendini sıkıştırdı orada.
Kendini sıkıştırdı.
Gerçi 3 odun zaten bir şey değil ya. Aha.
O işçiyi yakalar mı? Ha, gerçi canı yarım.
Canı yerim işçi döver onu ya.
იყოს დღე იმარჯვეი.
İşçi sayısında Metehan bir önde şu anda.
Metehan 2'ye geçti.
<laughs> Metehan da 2'ye geçti. İşçi sayıları 23-24.
Ali Sönmez 2'deymiş zaten.
Metehan Baraks'ı geldi. Bakalım.
Baraks'tan bir şey basıyor mu? Basmıyor. Demircisi geldi.
Yok.
Ali bir şey basıyor mu? Yok.
Metehan
Köylüye devam. Hı?
bayağı küçük kapanıyor Metehan bak.
Taşı maşı dışarıda kaldı.
İçeride de var taşı ya. Onu götürür.
Ha, var da.
O odunla taşın arasına bir TC atar. Toplar. Ali de haklamadı yani. Ali'nin içerisi Beşiktaş defansı gibi.
Yayla gibi oldu lan burası. Geyiklerini yemedi bak ama.
Evet.
Metehan yiyor. Dağ başında.
Metehan yedi mi?
Geyik avladı.
Dağ başında.
Soğuk varmış.
Sol. Evet, Archery Range geldi. Market geldi oraya, onu da kapattı. Metehan'ın 9 işçisi boşta şu an. Nerede o 9 işçi? Ha, mildekiler, geyik toplayanlar.
Kapının orada.
Şimdi onları getirdi.
Kapının oradakiler de boş.
Kapıda.
Ne yapıyor bu? Kafası nerede bunun?
Ali'nin suru bayağı iyi oldu ya.
Hangi soru ya?
Evet ya, çok güvenli. Ya giremez muhtemelen şey orada.
Bayağı.
Ya şu tepeye bir tane destek direği atsa.
<laughs>
Bak mesela Kartal geçemedi. Suru yıkmak zorunda kaldı oraya. Neyse.
Ali şey gibi, dolandırıcı Laz müteahhit gibi sözü verip sonra yarıda bıraktı ama.
<laughs>
Kartal hala geziyor, hala keşifte.
Metehan okçu bastı iki tane.
Evet.
Ali'de asker yok henüz.
Ali de
Ya herhalde okçuların arkasından dolaşıp okçu almaya çalışacak yetişebilirse öyle geliyor içimden de.
Ali 3'e basacak muhtemelen ya.
Ali 3'e basarsa sıkıntı.
Bakayım. Yani ekosu var.
bakayım.
Az kaldı, ekosu dolmak üzere.
Bir şey.
3'e basarsa Metehan'ın tadı kaçar.
Binası var mı? Marketi var mı?
Şey basmak üzere. Bir
Evet,
Vallahi
işçiyi iptal et bas.
800.
Bir işçiyi iptal et bas artık.
Metehan'ın gitmesi lazım artık okçularla.
Haydi.
Gidiyor.
Bas. Şimdi bas.
Yok.
Heh, bastı.
Bastı.
Ahır yapar şimdi bir tane.
Metehan hızlı olması lazım. 3 okçu var.
Ben Knight yapacak ya.
4 çıkıyor. Bir kartal çıkıyor.
Çok geç kapandı. Çok geç yetişmeyecek.
Metehan da askeri az ama.
Vallahi oradan yok.
Abi az
Şu anda Ali bence daha avantajlı duruma geldi. Metehan gitmiyor.
Evet.
Ha git. Ya oradan bir 4-5 tane işçi ayıklarsa
gidiyor. Bence bayağı şey yapar. Yani işçi öldürür mü öldüremez mi çok bilmiyorum da içeri girip çalıştır. Yani o 6. oduncuyu çalıştırtmayacak.
şey aldı mı acaba? Blacksmith aldı mı okçuyu?
Okçunun Blacksmith'i var mı? Var. Bir zırh, bir şey A ve S'yi almış. Şimdi kapanıyor Ali. Geç kaldı.
Ali daha görmedi askerleri.
Evet.
Oduncuya gidiyor.
Aha.
Daha görmedi.
Şimdi oradaki ikisini yiyecek herhalde.
Şimdi şimdi gördü. Heh.
Evet. Artık biraz skör mü bassan?
Var mı ki şeyi? Okçu evi.
Yok. Yok.
Yapacak işte. Yapacak. Aha odunculara gidiyor. Git arkasından kapat artık. Arkasından gidip kapat artık orayı. Odunculara da bir kule at. Odunun altının ortasına.
Katırı kaçırıyor.
Kilitledi katır arabasıyla oduncuları da. Bakalım kaç tane kurtarabilecek. Kaç işçisi öldü?
2.
Yani
Şu an 2 oldu. Köylü farkı 6 ama.
İşçi altı. Çağa bastı ya ondan ama.
Hmm. Üçüncüsü ölmedi. Çok az canı kaldı. Ha, şimdi ölecek. 3 öldü.
O ağzına. Geçmiş olsun.
Bayağı yedi ya. Bayağı yedi.
4 tane o şeyi almış ya işte Q A'yı aldığı için
3 işçiyi yedi şu an.
4'ü de yiyecek.
Oğlum öndeki işçiyi sıksana.
Uzaktakine sıkma ya, evet. Ona
Gitti.
Ya
Dört tane
sıksa şimdi öldürmüştü ha.
işte şunun devamı gitmesi diye kapatma.
Dört tane okçu.
İşçi getiriyor. Getirecek mi? İşçi yok, getirmiyor. Metehan
Dört tane okçu.
Getiriyor getiriyor.
Geliyor işçiler galiba ya.
Ya da taşa gidiyor.
taşa gidiyor.
Taşa gitti.
Ekolar nasıl? Metehan ekosu odunu iyi.
Met şey Ali Knight'a gidiyor yine, Knight oynuyor. <clears throat> Heh, arkadaki şimdi kapatmaya geldi.
Köylü farkı 8.
Vur artık şu surlara ya. Uf, çok vuruyor okçular. Çabuk çabuk çabuk. Geliyor okçular geliyor.
Geliştirmeyi de almış.
Geliyor okçular geldi. Geldi.
Kapattı valla.
Yani çok da.
Geçmiş olsun.
Knight, aha Knight basmaya başladı. İki taneyi gönder. Bas iki taneyi gönder.
İki köylüsü daha öldü mü?
Hah, iki Knight bastı. Üçüncüyü de basıyor mu?
Tamam onlar alır onu ya. O iki tanesi alır onları zaten.
Tamam orayı temizler temizler o Knight'lar orayı.
Ali güzel savundu. 3-5 tane köylüsü ölse de.
Tamam bitti.
Yine bayağı verdi ya.
Temizledi. Şimdi Ali oradan kapatıp orayı doğru düzgün oyununa bakabilir.
Buradan sonra
Şimdi diyor sıra bende. Oo bayağı 8 tane daha okçu geliyor.
ama arkaya 8 tane okçu var orada. Spear gelecek. Gördü Knight'ları.
Hmm.
Biraz skirm basması lazım bu Knight'ların yanına.
Ama işte kaynağı yok. Ali daha avantajlı şu an.
Tesisi yok.
Suru kapat geldi. Bayağı
Kalabalık diyor bu sefer Metehan ama
Gidiyor da 3 tane mi mızraklı var?
14 var.
3 tane var. Yetmez ki.
3 mızraklı var.
Kundaklı yapçı.
Karşıda da 4 tane Knight var. Aha şeyi aldı. Nesil'i aldı. Husbandry'yi aldı. E'yi aldı Blacksmith'ten. Bütün ekoyu boşalttı.
Oha. Hepsini verdi lan Ali vallahi.
Vallahi hepsini aldı. İki tane de Knight basarsan bunun yanına.
tam 5 Knight'ı var.
İşçi
Bir tane hoca götürse oraya, bir iki tane hoca.
Şimdi
Evet.
delik arayacak ama bulamayacak tabii.
Açacak deliği de.
Açtı bile ya.
Açar da 5 tane mi şövalye var? 5 tane. Onları ayıklayamaz ki.
Belli olmaz ya. Crossbow oldu aha.
Onu yaptı ya bayağı yolda gelişti onlar.
Oldu mu oldu? Allah crossbow oldu, sıkıntı. Tırıt tırıt atıyor.
Evet. Şurada okçuları temizlemen lazım. Aha. Spear'ın biri gitti. Biri daha gitti. Ama Knight'lar
Ama 2 kaldı. 2 knight kaldı. 2 knight'la alamaz bunları.
alamaz.
Çok vuruyor baksana.
Onager lazım oraya artık. Skirm ya da Onager bas.
GG.
O bütün
Şimdi yiyecek işte bunları.
Ahır yapıyor yine.
Knight'lerdi. O Knight da öldü. Boşa gitti Knight.
Bak tek tek yollamasa şunları biriktirse biraz.
Tek tek.
9 tane okçu var. İşçi
Yani bir ahır daha yaptı yani.
Bayağı işçi yedi ya.
farkı 16.
17. Oy.
17.
Metehan'ın kale taşı geldi. İçeri bir kale atmaya gelirse
Hadi.
Getirir mi?
bitirir oyunu.
Getirir.
Lan, lan,
İki tane tat şey gitti. Arbaletlisi.
bence kale taşı geldiğinden haberi yok da. Oraya gider kapının önüne bir kale atarsa.
Ali oraya kaçtım da oraya da geliyor şimdi o crossbow'lar. Sen
Ha, geliyor kaleciler.
Ha biriktiriyor bak şövalyeleri.
Kaleciler.
Ahırın içinde biriktiriyor.
Nereye atıyorsun oğlum kaleyi ya?
Dört tane olmuş. Dört tanesi yer aslında orayı.
evet.
Bence de oradan ne kadar işçi verirse o kadar kötü.
Çıkarsa şunları ya.
Sonuncunda
Yedi tane kundaklı var. Yedi tanesini yer.
çıkar artık.
5 atı var Ali'nin şu an.
Hadi. Beş oldu hatta. Hadi. Heh.
Heh.
Çıkardı çıkardı.
O biri gitti bile. Ondan da biri gitti.
Olsun olsun. Alır onlar.
Alır alır.
Tamam. Güzel. Burayı da...
Aha.
Aha kale gelmiş. Abo. Ama uzağa atmış onu ya.
Kaleyi görürse attırmaz.
Niye uzağa attı o kadar?
Kaleyi görmüyor.
Vallahi çıkıp gezmesi lazım. Gör- Görse attırmaz da.
Göremez göremez.
Ya bu oduncular belleri tutuldu kucağında odun taşımaktan.
<laughs>
Yine şey katır arabası yapıyor. İşçi yapıyor. Şimdi tüylü okçu gelince ne olacak abi? Onları öyle crossbow gibi yakalayıp kesemezsin de Knight'la.
21. 23 köylü fark var. Öf. Çok oldu.
İkinci TC attı mı o? 60.
60 60.
Pike basıyor, crossbow basıyor. Heh, şimdi dışarı.
Odun sıkıntısı çekiyor Ali ya.
Ah.
Görmedi.
Raid'e gidiyor, raid'e gidiyor.
Hmm,
Açığı var mı?
var.
Sanki var.
Metehan oraya maden kapı yaptı, sildi.
Evli odunlar sildi mi lan onu?
Yanlış yaptı.
He. Şey lumber camp yapmadı.
Boş, bu çocuk niye boş duruyor böyle?
Ali niye bekletiyor la orada?
Ha, Metehan niye işçileri boş bekletiyor onu anlamadım. Sigara içiyor herhalde balkonda.
Başka bir şeyle. Ama Town Center yaptı lan oraya.
Ha, tamam.
Aha içeri girebilecek. Gir oradan. Gir oradan. Orada girer kıyım yapar ha.
Ora boş. Ora boş. Vallahi giriyor. Aha girdi. GG.
Girdi.
Hı.
Tamam orada bayağı bir işçi alırım şimdi bu.
1. 2.
İşçileri eşitlenecek gibi.
3 tane aldı bile.
Bak
3.
Dördüncüyü aldı.
61'e 41 rez alın. 20 işçi fark vardı.
3.
4 işçi kesti 4 4.
Kaçla bitecek bakalım.
4 kesti Burak.
4. 5 geliyor. 5.
5, 6, 7, 8.
6. 8.
İşçi 20 işçiden 16 işçiye düştü fark.
8. Aa, iki zırhını da almış bir de o. O yüzden. 9. Ama çift TC var işte. O savunur bir şekilde. Pike geldi. Pike geldi. Eyvah eyvah.
Kaç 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 kaç.
Evet, gitti Knight'ın.
Kaçacak yeri yok ki.
Oy Metehan kötü birikti ha kalenin orada yalnız.
Metehan ya.
Bakayım Ali'nin bir şey var mı askeri? Yok.
Ezmeye gelecek Metehan şimdi.
Oy şu içeri bir girse. Hah gir oraya. Gir gir gir. Lan nereye gidiyorsun? Heh dal oradan.
Bakmıyor. Daha gitti.
Dal bayağı bir işçi yok edersin orada.
İşçi farkı hala 20.
Köye bakmıyor şu anda Metehan hiç.
Bakmıyor. Ha şimdi soktu.
Abi
16, 15'e düştü işçi farkı.
15, 14, 13,
14, 13, 12,
5 işçi de burada, 6 işçi de burada kesti.
12, 11, 11'e düştü.
11,
20'den 11'e çok iyi. 10.
10. Şunları kovala kovala kovala. Hadi hadi hadi. 9.
Güzel. 9.
Ay kıyım yaptı kıyım.
Gezdir gezdir gezdir. Çok güzel.
Şuraya demek onun iki tane Knight'la gelebilseymiş.
Aa, yok edermiş.
Aha, göstermeseydi.
Aa, oradan geçiş varmış.
Aa açık var lan. <laughs>
Vallahi Metehan oha.
Niye geri gidiyor?
Tamam Metehan kaleyi gördü şu an. Ali kaleyi gördü.
Gördü de orayı fark etti mi acaba?
Okçuları da gördü. Çok iyi oldu.
Geri çek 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 geri çek.
Çok iyi oldu orayı gördü. Şimdi artık Sönmez Reis'ten Onager gelmesi lazım. Metehan'a bayağı darbe vurdu ya. Kaçır o Knight'ları, ölecek hepsi.
Ali niye öldürüyor? Niye? Ah
Hepsi öldü.
Görmedi, görmedi, görmedi.
be. Ah be.
Vallahi Metehan girecek yukarıdan marketin oradan bu sefer.
Neyse köylü farkı 7'ye kadar düştü vallahi güzel.
Ha, açıldı orası. Ama şimdi tekrar artacak.
Girerse ama şövalyeler alır orayı.
Alamaz.
Hmm.
He, full full geliştirme almış bir de.
20 tane var.
Evet. Alamaz.
Oğlum bu gönderdiği zaman bakmıyor mu askere?
O güzel kapattı.
Burayı kapattı.
Oğlum köylüyü öldürsene. Heh.
Aa sıkmadı köylü ha.
Sıktı sıktı.
Orayı açacak.
Şuraya Onager artık ya.
Vallahi ben Ali'den hala ümitliyim.
<laughs> Oduncular yine geziyor.
Tesis yok ki.
Abi şu an Metehan'ın bu oyunu kazanma ihtimali %90 yani.
Tesis yok, tesis.
Daha petard da geliyor. Hiçbir şey yok.
Artık orayı yıkamaz.
Bak, köyün içi bomb
Evi, evi mi ekecek?
Yo şey evi yıkacak. Evi... Heh, girdi.
girdi. Yeni Knight falan
Ha hoca geliyor ya sonunda be. Şu hocayı akıl etti.
<laughs> Ali Housing oldu, bir şey oldu. Haydi. Nanay.
kadar okçuyla baş edemez.
Tamam geçmiş olsun.
Baksana yok etti.
300.
<laughs>
100. Oğlum 1100 eti var Ali'nin.
Ve Polis'te hiç falan eti var.
Ne yapıyor? Çağ mı basmayı düşünüyor?
Dördüncü çağ ekosu var yani Ali'nin. Metehan'ın da var neredeyse. Ha, okçuyla oyunu bitiremez. O ayrı konu. Ve hala skirm yok abi oyunda.
Evet ya, hiç basılmadı.
Tesisi yok, tesisi.
Abi yapacak.
Yapacak tabii abi, dakika 37.
İşçi parkı da kapandıydı bak yine açılıyor şimdi. Ha, orada.
Duvar örüyor oraya, ben anlamadım yani. Okçuya duvar işler mi abi?
Bak 11 tane işçi var orada. Şimdi onlar ölecek.
Aha kuşatma geldi. Nereden geldi kuşatma sesi?
Oraya görmeyecek diyecektim görmedi.
Görmedi.
Bir kale atabilseydi şuraya belki savunurdu da.
Metehan yapmış.
Bir tane Onager yapıyor. Ne olacak ki abi o bir tane Onager? Şuraya iki tane Archery Range at. Aban şeye skirm'e yani. Yok ya. Hiç şansı yok.
Balistik mi yok?
Balistiği yok evet.
Metehan'dan iki tane kuşatma geldi.
Üniversite var halbuki.
Rem basacak herhalde. Rem artı okçu alır çünkü burayı.
Balistiği aldı Metehan.
Ve Ali'nin odunculara doğru gidiyor şu an.
Gidiyor evet. Oraya bakmayabilir.
Orada duvar örmeye çalıştı ya, anlamış olmalı o duvarın arkasında bir şey olduğunu.
Evet. Aha.
Hı, gidiyor bak.
Tepeden Onager'a sıksa
Gördü. Geçmiş olsun.
Gördü.
alır ya.
Ay gördü.
Katliam anı.
1, 2, 3,
3, 4, 5, 6.
5.
Onager gelene kadar bitirmesi lazım.
O nedir?
Hop.
Oo.
Ronaldo gibi bacak hareketi yaptı ya.
Hop.
Oo.
Ay taşak geçti.
Hareketlere bak.
Çok kötü taşak geçti.
Keşke ben de Burak'ı böyle yenseydim ya. Kıskandım.
<laughs> Sen işte beceremiyorsun bunları.
Abi Ali'nin 2000 eti var. Resign!
Design geldi.
2000 etli resign attı.
Aslında iyi temizledi. Knight'larla girdiğinde bir oyuna ortak olur gibi oldu da.
Abi hiç asker basmıyor ki arkadan.
Hmm.
Hiç basmıyor. Of çok kötü dövdü ya. Çok kötü.
Fena fena fena.
Metehan çok iyi oynadı. Metehan çok iyi oynadı. Vallahi çok iyi oynadı.
Leş gibi oynadım ya.
Çok kötü oynadın ya.
Evet ya. Ya şeyi bekliyordum ben onu. Kartal gelecek bir de tüylü okçu gelecek diye bekliyorum. Tekte atla counterlarım onu dedim. Ondan sonra
Aslında güzel ortak oldun oyuna ya.
Dedim ya az önce Gürcistan çıkmasaydı ben Eagle oynayacaktım da.
ha
Oyuna güzel ortak oldun. Knight'larla girdim bayağı işçi kestin orada da.
kestim de işte adam Eagle gelecek.
Yayını finito.
Eagle gelecek işte tüylü okçu
Yayını
Evet, yayını sonlandıralım.
gelecek. Tek.
İzleyenlere teşekkür ediyoruz.
Evet, herkese iyi geceler
Güzel
teşekkür ediyoruz.
diliyoruz.
güzel bir yayın oldu. Bay bay.